Şimdi size bir soru soracağım. 3 cevap hakkınız olacak. Verdiğiniz cevapların toplamı sizin skorunuz olacak.
Hazırız kaptan.
Bu sezon, bu normal sezonda, playofflar dahil değil, en çok smaç basan oyuncular kimler?
Ben öncelikle bir Giannis Antetokounmpo tahmini atmak istiyorum.
Evet.
Güzel tahmin. Tebrikler.
Evet hocam. Güzel bir tahmin. En çok smaç basan kendisi. 243 smaç diyoruz.
Jalen Duren demek istiyorum.
En çok smaç basan 3. oyuncu. Oradan da sen 219 puan alıyorsun.
Yani aslında burada uzun tercih yapmak daha mantıklı. Ama ben bir kısaya gitmek istiyorum. Anthony Edwards diyeceğim.
Hocam Anthony Edwards en çok smaç basan 70. oyuncu. Buradan sen 54 puan alabiliyorsun.
Ben de bir uzuna gidiyorum madem öyle.
Yani.
Yüzdeli atan bir uzun. O yüzden bol bol da smaç vurmuştur diyeyim. Jarrett Allen en azından ilk 70'tedir. Oradan bir fark kapatalım.
Jarrett Allen 6. sırada 159 smaç basmış.
Luka Doncic de aslında sezonun ikinci yarısında oynamadı ama belki yapmıştır. Dereck Lively diyeyim ben.
Hocam Lively de 66 smaca sahip. Bu şekilde bile İlker Hoca sanırım önde daha.
Tahmin yapmama gerek yok herhalde.
Son tahminini de alalım hocam.
Ben de son tahminimle Bronny James diyorum.
Hocam Bronny James'in bir smacı varmış.
Aa, kaçırmışız o
Aa.
O da senin hanene ekleniyor ve tebrik ediyoruz hocam.
smacı.